Peki bir de tabii buraya gelen arkadaşlar bir şekilde iş arıyorlar, iş bulmaya çalışanlar oluyor. Bu süreç nasıl işler Amerika'da? İş başvurusu nereden bulunur?
Amerika'ya geldikten sonra değil mi?
Geldikten sonra veya Türkiye'den de başvuranlar olabilir. Ne yapma, adımları var mı bu işin? Neler yapılır?
Evet. Şimdi geldikten sonra gelmeden önce arasında ciddi farklar var. Yine bu network farkı biraz yine devreye giriyor orada. Nasıl devreye giriyor? Amerikalı bir şirket Amerika'da okuyan bir öğrenciyi takımına katmaya daha meyilli genellikle.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü birincisi vize problemleri.
Evet.
Genelde burada okuyan bir öğrencinin yüksek lisans veya doktoradan sonra bir çalışma hakkı oluşuyor burada yasal olarak.
Hı hı.
Ve bunun için şirketlerin hiçbir girişimde bulunması gerekmiyor. Yani bu devlet en azından şu ana kadar değişmedi. Bu devam ettiği sürece Amerika devleti öğrenciye bir sene artı bazen bizim konularda mesela bilgisayar gibi konularda 2 sene daha uzatma hakkı. Yani toplamda 3 sene kadar hiçbir şey yapmadan yani katılacağı kurumun hiçbir girişimi olmadan çalışma hakkı veriyor.
3 seneye kadar.
Bu tabii bu yine eleman alacak şirketler için çok tercih edilir bir durum. Türkiye'den gelecekler için de bir vize süreci işliyor. O biraz daha tabii nasıl diyeyim uğraştırıyor. O yüzden de seçici oluyorlar.
Hı hı.
Nasıl işliyor? Buradan başvurular yine birkaç yönlü olabiliyor. Genellikle şirketlerin direkt sayfalarına başvuruluyor. Bir de bazı kariyer net vardı.
Evet. İş bulma siteleri diyelim.
Evet. İş bulma siteleri aracılığıyla başvurabiliyorlar. Genellikle şirketlere direkt başvurmak yoluyla işliyor.
Daha mantıklı oluyor değil mi?
Evet. Yani onlar o şekilde.
Peki şimdi LinkedIn önemli kaynaklardan birisi.
LinkedIn çok işe yarıyor. LinkedIn. LinkedIn çok önemli bir yer. Bir kaynak.
Tamam, onu söyleyelim. Peki şimdi bir de tabii çalışılabilecek alternatifler arasında seçim yapmak gerekiyor.
LinkedIn çok önemli bir kaynak.
Yani bir sürü şirket var ve bunları birkaç gruba toplayabiliriz herhalde.
Evet.
Senin çalıştığın şu anki şirket startup.
Evet.
Bunun avantajı dezavantajı nedir? Ve nasıl tercih yapılır bu açıdan?